Fenerbahçe'de taraftar seçim istiyor, yönetimse transfer haberleriyle gündemi meşgul etmeye devam ediyor. Şimdi öncelikle tamam, taraftar seçim istiyor ancak şu an bir gerçek var. Fenerbahçe Başkanı Sayın Ali Koç ve yönetimi taraftarda ben hep söylüyorum duymazdan geliyorlar ama şunu da konuşmak lazım. Fenerbahçe'de futbolda artık konuşmak lazım. Haziran ayına geldik. Haziran'ın 5'indeyiz. Galatasaray Osimhen için Suudi Arabistan kulübüyle yarış halinde. Biz ise Leroy Sané, Uğurcan Çakır, Kolo Muani, ben hepsini konuşacağım. Hepsini değerlendireceğim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Fransa ve İtalya olmak üzere oradaki arkadaşlarımız, eşlerimiz, dostlarımız sayesinde oralardan haber alabiliyoruz. En azından doğrulatabiliyoruz diyelim. Şimdi Sercan Hamzaoğlu'nun bir özel haberi var. Fenerbahçe Uğurcan Çakır arasında. Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç ile Trabzonspor Kulübü Başkanı Ertuğrul Doğan Uğurcan Çakır transferi için önümüzdeki günlerde bir görüşme yapabilir. Yapabilir, yapacak değil, yapabilir. Fenerbahçe'nin kaleci transferi düşünmesi Uğurcan Çakır'ın da kariyerini İstanbul'da devam etme isteği bu transferde ilerleme kat edilmesinin önünü açıyor. Trabzonspor cephesi de Fenerbahçe ile kontratı biten bir isimle ilgileniyor. İki kulüp arasında böyle oyuncu değişiklikleri yeni sezonda yaşanabilir. Şimdi oyuncu değişikliği olmuyor bu öncelikle. Çünkü kontratı biten bir futbolcuysa eğer Fenerbahçe'nin futbolcusu olmuyor. Hem oyuncu değişikliği olmuyor. <clears throat> En azından herhangi bir ortaklık söz konusu olmuyor bu ilişkide. Bir diğer haber Yağız Sabuncuoğlu biliyorsunuz bugün Insider programında bahsetti. Osayi Samuel, Nottingham Forest ve Crystal Palace'ın tekliflerini düşük buldu. Bir de Süper Lig'den bir teklif var. Bu takım Galatasaray'da değil. Bu teklifi yapan kulübün başkanı bu haberi yaparsa 15 dakika içinde yalanındı diye haber gönderdi. Ben bunu bugünlük yapmıyorum. Maddi anlamda en iyi teklif bu teklif. Büyük bir ihtimalle ben şahsi görüşümü söyleyeyim. Bence bu takım Beşiktaş'tır. Çünkü Osayi Samuel'i düşününce sağ bek kimin eksiği var? Beşiktaş'ın var. Yalanlama mekanizması şu an en aktif kimin çalışıyor? Beşiktaş'ın çalışıyor. Çünkü çıkan her yanlış ismi yalanlıyorlar. Bence bu çok yanlış bir politika bu arada. Çünkü yarın bir gün yalanlamadığın bir haber olduğu zaman da çıkacak ortaya yani. Tamam bununla ilgileniyormuş denilecek. Belki de transfer edeceğin oyunculara bir koz vereceksin. <clears throat> Ha bu koz vermezsen yani neyse Beşiktaş'ta konuşmayalım. Bizim derdimiz başımızdan aşkın. Osayi Samuel'e güle güle diyelim. Ben kendisini zaten beğenmiyordum. Defansif olarak iyi bir tek sezonu var. Ofansif yönden hiçbir sezonu yok. Hani İsmail Kartal olunca Osayi Samuel var. İsmail Kartal olmayınca Osayi Samuel'de bir futbolcu ben sahada maalesef Fenerbahçe'de göremiyorum. Yolu açık olsun. Şimdi en sevdiğim yere geldik. Şimdi önce <clears throat> şunu söyleyeyim.
Yağız Sabuncuoğlu'nun bir diğer haberi. Fenerbahçe Skriniar için 12 milyon euro maaş ödemeyecek. Eğer bu maaşta ısrar ederse Skriniar gidecek. Fenerbahçe Skriniar seviyesi başka bir stoperle ilgileniyor. İsmi ilerleyen günlerde vereceğim. Şimdi Skriniar seviyesindeki her futbolcu 10 plus maaş alır. Bizim yönetimi anlatamadığımız şey bu işte. Hani Icardi'nin maaşı, Icardi'nin maaşı. Icardi iki kere şampiyon yaptı değil mi? Icardi'ye tabii maaş vereceksin. Osimhen şampiyon yaptı. Osimhen'e tabii o maaşı vereceksin. Torreira'lar orta sahayı tutuyor değil mi? Tabii o maaşı vereceksin. Ya bu kadar basit bir şey. Siz bunu anlamıyorsunuz işte. Siz bunu anlamıyorsunuz. Size bunu kimse de anlatamıyor. Ben bu yüzden dolayı çıkan Leroy Sané'ler, Kolo Muani'ler, Kang-in Lee var. Paris Saint-Germain'de muazzam bir futbolcu, kanat oyuncusu. Ki kiralarlarsa belki kiralayabilirler. Ama satın alabileceklerini düşünmüyorum. Hiçbir şekilde. Çünkü Skriniar'a daha 12 milyon euro maaş veremiyorsan ki pazarlıkla bunu 8'e kadar bence indirirsin. O ya da 10'a kadar indirirsin. Ama şunu biliyorum. Hani en azından şu süreci okuyabiliyorum. Çünkü artık Fenerbahçe yönetimi çok okunabilir bir hale geldiği için, yani çok bir sonraki adımı belirlenebilir olduğu için bunları konuşabiliriz. Demeden önce bir kanala bir abonelik alırsak çok mutlu oluruz. Abone olmak ücretsizdir. Sizler de bunu biliyorsunuz. Bir de like atarsanız çok mutlu oluruz. İyi futbolcuya gidersen iyi maaş vermek zorundasın. Fenerbahçe yönetimi için 10 milyon euro maaş vermek çok büyük bir elzem. Niye? Şimdi 10 milyon euro ben buna maaş verirsem, bakın Talisca gelirken Tadic küsmeyecek mi diye konuşuyorlar. Tadic küserse küssün ya. Tadic bak Talisca geldi ne yaptı? Bir tane Trabzonspor maçı çözdü kafadan bak. Bitik sezonda bir tane Trabzonspor maçı çözdü ki çok kritikti, geriye düşmüştün. Tadic'in bana maç çevirdiği, maç aldığı bir maç söyler misiniz bu sezon? Tabii geçen sezon var, kabul ediyorum. Beşiktaş Galatasaray maç iyi oynadı, tamam evet kabul. Peki bu sene? Çünkü bu sene Talisca alındı. Talisca geldiği zaman vay efendim Tadic küser mi? Küserse küsmezse hatırım kadar. Ben artık bu lafı söylemekten bıktım usandım ya. Ya bu kadar bırakamazsınız, bu kadar teslim edemezsiniz kendinizi futbolculara. Ondan sonra oyuncuların dili çıkmaz, böyle son gün çeker giderler sözleşmeler olmalarına rağmen. İyi ne hoş dünya ya. Tadic'in kalbi kalmasın, Dzeko küsmesin, Livakovic'in işte şey olmasın, üzülmesin. Nereye kadar bu böyle devam edecek? Skriniar'ı alacaksın abi, 10 milyon maaşını vereceksin. Talisca'yı alacaksın, 10 milyonsa 10 milyon maaş vereceksin. Ne kadar istiyor bu oyunculara maaş vereceksin. İstediği parayı vereceksin. Çünkü bunlar senin 2-3 seneni kurtaracak futbolcular. Sana 2-3 nesil kazandıracak futbolcular. Bak sen şu an şunu düşünüyorsun. Tamam yeni nesil Galatasaraylı oluyor çoğunlukla. Siz tehlikenin farkında değilsiniz. Sonuç olarak bu çocuklar 15-20 sene sonra hepsi birer yetişkin olacak. Allah'ın izniyle hepsi vatana mesela hayırlı bir evlat olacaklar. Ondan sonra da bir işleri olacak, çalışacaklar, para kazanacaklar. Galatasaray'dan ürün aldıklarını Galatasaray'a para kazandıracaklar.
Sen nesil kaybediyorsun. Sen bunun farkına değilsin. Ki bunlar, bu çocuklar sporcu olursa Galatasaraylı sporcu olacaklar. Bu çocukların çocukları o zaman çok büyük büyük bir ihtimalle Galatasaray takımını tutacaklar. Ha biz çekildik abi, yok ben bu maaşı veremem. Ben bu yüzden dolayı şimdi çıkan bu haber saygı duyuyorum, yalanlamak haddime değil ama ben şahsen inanmıyorum. Niye? Bayern Münih ile sözleşmesi biten Leroy Sané Fenerbahçe ile Galatasaray arasında ikinci Skriniar vakası olmak üzere. Okan Buruk'un ısrarla istediği 29 yaşındaki yıldız için bugün Galatasaray imza parası dahil yıllık 9 milyon euro önerdi. Sané'nin menajeri Pini Zahavi, uy <laughs> menajeri görünce <coughs> bir fena oldum. Fenerbahçe'nin teklifi sizden 2 milyon euro yüksek. Tam işte böyle bir menajer. Karşılığını verip müşteri kızıştırınca bizim üst limitimiz bu diyen Galatasaray masadan kalktığını bildirdi. Galatasaray rakamı revize etmezse veya oyuncu ile de Galatasaray ille de Galatasaray demezse Sané transferinde avantaj şu an Fenerbahçe'de. Valla 2 milyon euro için oyuncu Şampiyonlar Ligi ihtimalini falan gözden çıkartıyorsa o futbolcu ben Fenerbahçe'de istemiyorum bu arada. Hani ki abi şimdi kendimizi kandırmak. Kimse Fenerbahçe büyük camia şu bu falan diye şey yapmıyor. Bunların hiçbirisi sonuç olarak doğuştan Fenerbahçeli insanlar değil. Ha, Leroy Sané Almanya'da bir futbolcu. Yakın bir şey de aile dostu falan da Fenerbahçelidir. Sürekli maç izletmişlerdir. O şekilde Fenerbahçeli olmuş olabilme ihtimali var. Ama onun dışında abi hiçbir şekilde bu oyuncuyu sen 2 milyon euro farkla getiremezsin. Daha 29 yaşında. Bir kere zaten bizim yönetimin kriterlerini karşılamıyor. 35 yaş plus değil. 35 yaş üstü değil. Daha 29 yaşında. Sağ kanat oyuncusu iyi bir sağ kanat oyuncusudur. Hızlıdır. Yine bizim yönetim karşılamıyor. Sadece Bundesliga'da 11 golü var. Şampiyonlar Ligi'nde 1 golü var. Kral <clears throat> Almanya Kupası'nda bir golü var. Hani bu oyuncuyu Fenerbahçe'ye getirmem benim gözümde çok imkansız bir iş. Getirirse ayakta alkışlar mıyım? Alkışlarım. Ama yine de yönetim istifa ederim. Bu hiçbir şekilde değişmeyecek. Bir diğer isim Kolo Muani. Onu da ekrana getirelim. Onu da konuşalım. Leroy Sané için bunu söylüyorum. Alman futbolcu çok çok iyi bir oyuncudur. Muazzam bir oyuncudur. Hani plaseleri falan muazzam bir iş. Hani sola çekip buradan yeni Robben olarak konumlandırıldı. Manchester City sonrası Leroy Sané Bayern Münih'e gitti. Bakalım sonu ne olacak, ben de merak ediyorum. Bir diğer isim Randal Kolo Muani. Yine ihtimalinin neredeyse imkansız olarak gördüğüm bir futbolcu kendisi. Neden? Daha 26 yaşında, Juventus'ta kiralık oynadı ikinci dönem, ikinci yarı. Burada muazzam bir performans sergiledi. 8 gol attı, bir asisti var. Sadece Juventus'ta bu. Neden? Çünkü Luis Enrique de şey istemiyordu. Siz söyleyin adını. Santrafor, paket santrafor istemiyordu. O yüzden dolayı gönderdi. 30 milyon euro piyasa değeri var. Ki sen bunu almaya kalksan hadi diyelim ki şeydir. Paris Saint Germain başkanı Beyefendi senin arkadaşın 30'a verdi diyelim sana. Nereden baksan yine su içinde 10-15 milyon euro maaşı var. Onu da vermeyeceksin. Nasıl alacaksın mesela ya? Ya Kolo Muani'ye 15 milyon euro maaş vermezsen nasıl alacaksın mesela? Hani bunu şey demiyorum. Daha uyguna gelmez demiyorum. Gelirse büyük başarı olur. Ben şunu söylüyorum. Sen bu futbolcuyu hani bunun sonuç olarak maaşı çok yüksek olacak. Sen buna 5 milyon teklif etsen gelmeyecek sana. Bonuslarla diyelim ki 8'e kadar çıktın, yine gelmeyecek sana. İyi futbolcuya iyi maaş ödeyeceksin. İyi futbolcu şampiyon yapar. İyi futbolcu şampiyon yapar. İyi futbolcu şampiyon yapar. Taraftar bunu diye diye dilinde tüy bitti. Ay bizim yönetimimiz biz bir şekilde idare ederiz diyor. Bir diğer isim. Paris Saint Germain'den gidelim. Ben size göstereyim. Yanlış yazdık. Bu arada sizler de kanala abone olursanız çok mutlu oluruz. Ve videoya beğeni atmanız bizim için de çok önemli. Paris Saint yazalım çıksın bakalım. Paris Saint Germain. Gel bakalım şöyle. Paris'ten futbolcu bakıyoruz. Ha işte bak bahsettiğim futbolcu bu Kang-in Lee. Hani bu Kore'de şey olarak gözüküyor şu an. Messi olarak gözüküyor. Heung-min Son'un ardından ikinci Heung-min Son'umuz olarak gözüküyor. Bir Şampiyonlar Ligi var. Bir Fransa, iki Fransa Lig 1 var. Bir tane Fransa Kupası, bir İspanya Kupası, iki de Fransa Süper Kupası hatırladım. Oyuncu Sevilla'da oynuyordu. Transfer oldu. Paris Saint-Germain'e. Lig 1'da 30 golü var. 30 maçı var. 6 gol 6 asisti var. Bu bir kanat oyuncusu, tekrar hatırlatıyorum. Tam bir Musa Sow tarzındadır. Bak bir kere şunu konuşalım. Leroy Sané ile Kang-in Lee farklı profiller. Kang-in Lee biraz daha kısa boylu. 1.74 boyunda, daha hızlı. Dar alanda inanılmaz adam geçer. Ve bitiriciliği vardır. Şutunu iyi çeker. Güzel de bir sol ayağı vardır. Teknikte bir oyuncudur. Mallorca'daymış. Ben Sevilla zannediyordum. Yanılmışım. Özür dilerim. Yine gerçi aynı yerler ama hemen hemen. Mallorca'dan Paris'e geliyor. 22 milyon euro bedelle. Ve evet. <clears throat> Ve sonrasında Fenerbahçe'nin gündemine geliyor. Zaten sen bu oyuncuyu büyük bir ihtimalle bonservisle alamayacaksın. Kiralamak isteyeceksin yer olmadığı için. Sana verirler mi, sana düşer mi? Hiç zannetmiyorum. Gelelim Paris Saint-Germain'den başka kimi alabiliriz diye bir bakıyorum. Lucas Hernandez aslında çok... Aslında şöyle bir şey yapsak. Zaten Ali Başkan arkadaşlar bize şundan bir tane sarsa. En-Nesyri de var, Amrabat da var. Yalnızlık da çekmez. Bize bir tane şundan sarsa, santrafor oynasak. Muazzam iş olur ya. Zaten 4 gol 5 asist Şampiyonlar Ligi'nde, 4 gol 8 asist şeyde Lig 1'da 1 gol 1 asist. Kupada Şampiyonuz bomboş, bomboş bir şey. Şunu santrafor olarak oynatabiliriz. Eşref Hakimi.
Ana vatandaki ismi de buymuş. Gelelim. Yani bir diğer isim. Çok özür dilerim. Çok çok özür dilerim. Bir diğer isim. Gonçalo Ramos. Kesinlikle sana gelmez. Anca belki kiralayabilirsin. 23 yaşında 1.85 boyunda 40 milyon euro piyasa değeri var. Portekizli oyuncu. İşte bana Mourinho bir marifet göstersin abi. Buyur. Mourinho bana marifetini göstersin, ikna etsin, getirsin. 3 golü var. Şampiyonlar Ligi'nde Lig 1'da 10 golü var. Ana santrafor değil. Altını çizerim. Fransa Kupası'nda 5 gol 2 asisti var. O adını bilmediğimiz şeyde de hiçbir şeyi yok. Bu konuşuluyor. Gonçalo Ramos konuşuluyor. 65 milyon euro piyasa değeriyle Benfica'dan Paris Saint-Germain'e transfer olmuştu. Önce bir kiralık oynamıştı. Ondan sonra tekrardan transfer olmuştu. Benfica altyapısı çıkışlı. Fenerbahçe'ye gelir mi? Çok zor. Yani muhteşem zor. Konuşulan bir isimdir. Konuşulan bir isimdir. Bir de konuşulan bir ya bu arada Mayulu'yu da alabiliriz ya Fenerbahçe'ye. Hani merkez orta saha olarak Şampiyonlar Ligi'nde o izlediğim o 15 dakikalık süre gerçekten inanılmaz bir futbolcu. Hızlı şey. Muazzam bir futbolcu. Bunu aslında Fenerbahçe'ye alabiliriz. Kiralık olarak tabii ki de. Bir diğer isim Soler konuşuluyor ama Soler'i bulamadım burada. Soler orta saha oyuncusu. Paris Saint-Germain'de oynuyor. Konuşulan isimlerden birisi Fenerbahçe'nin orta sahası için Fabian Ruiz diyeceğim de Fabian Ruiz Fenerbahçe'ye uymayacak. Barcola çok böyle arada kalınan bir isim. Barcola olabilir. Barcola da olabilir Fenerbahçe için. Konuşulabilir. En azından bak abi, madem böyle hayal şey yapmak bedava, hayalini kuracağım isim Barcola olur. Osman Dembele olur mu? Tamam, bu çok uçtum da. Kangin Lee, Seni Mayulu, Fabian Ruiz. Bunların hayalini kurarım abi. Sen çünkü bunu bana mümkün kılıyorsun. Soler West Ham, ha, West Ham'daydı. Şey dedi, kiralık oyunu West Ham'da. Orada çıkması lazım. İnternetimizde inşallah bugün Soler'i açar. Evet, Carlos Soler. Şöyle ekrana getirelim. Carlos Soler 28 yaşında merkez orta saha oyuncusu, çok hızlı bir oyuncu değil. Fenerbahçe için çok yanlış bir tercih olur. Evet, Premier Lig'de oynadı. Çok kötü bir West Ham United macerası yaşadı. Çünkü West Ham United'da tek başına bir kabus gibi bir takımdı bu sene ki benim en sevdiğim takımlardan birisidir. West Ham United'da. Fenerbahçe için konuşulan orta saha bu arkadaşlar. Carlos Soler. Ben olmasını istemiyorum. Kesinlikle olmasını istemediğim oyunculardan birisi. Diego Carlos için aynı şeyi söylemiştim sezon başında. Hani Acun Bey diyor ya, Ocak ayında bizi eleştiriyor muydunuz? Yüreğinizi vicdanınıza koyun diye, elinizi vicdanınıza koyun diye. Evet, ben Diego Carlos transferi için eleştiriyordum. Bu arada sizler de kanala abone olursanız çok mutlu oluruz. Şimdi West Ham'dan oyuncu bakalım. Hemen bak nereye gideceğim bak hemen. Saniyesinde Muhammed Kudüs ver abi bana bundan bir tane. Bana bundan bir tane ver. İnanılmaz bir şey. <laughs> İnanılmaz inanılmaz bir şey. Sağ ayaklı olma, sol ayaklıymış. Bak onu da şaşırmışız. Sol ayaklı bir oyuncu. 5 golü var, 3 asisti var ama bunlara aldanmayın. Muazzam bir oyuncu. Ajax altyapısı çıkışlı. Altyapı Ajax değildi galiba. Ajax mıydı? Evet, Nordsjælland çıkışlı Ajax'ta parlıyor. Yıldızı parlıyor. Öyle geçiyor. Fenerbahçe'nin genel gündemi için bunları konuşabiliriz. Ama gelelim genel gündemimize.
Taraftar istifa diyor, yönetimse biz kalacağız diyor gibi duruyor şu an, en azından öyle. Çünkü neden? Şundan kaynaklı. Ya bu Uğurcan Çakırlar falan bu konular işte kalacağının göstergesini veriyor insana ya. Hani Jose Mourinho Londra'da görüntülenmiş, iyi yapmış, tatil hak etti. Yani bu arada şunu söyleyeyim, Fenerbahçe kulübü kongre kararı aldıktan sonra 45 gün içerisinde seçim yapmak zorunda. Karar defterinde yazıldıktan sonra 45 gün içinde seçim yapmak zorunda. Ama ve lakin biliyorsunuz ki resmi bir açıklama henüz yok. Şöyle yok, onu da açıkça söyleyelim. Fenerbahçe kulübü biz seçim yapacağız demedi. Ali Koç sadece kendi şahsi ağzıyla şunu söyledi. Haziran ayında yapacağımız seçimin kulübe herhangi bir katkısı olacağını düşünmüyoruz. O da nasıl oluyorsa artık yeni gelen yönetim herhalde transfer falan yapamıyor. Abi bak bunu Acun Bey'in şeyine de söyledim. Kendilerini o kadar böyle yukarı bir seviyedeki bir yerlerde görüyorlar ki iş kendine dayanınca tedirgin oluyorlar. Neden? Çünkü bu arada şöyle bir haber gördüm. Bu gerçek mi bilmiyorum. Yağız'ın haberiymiş. Can sıkıcı bir şey olur ya böyle bir şey. Bu çok can sıkıcı. Çok moralim bozuldu şu an. Aymeric Laporte Süper Lig'deki tüm büyük takımlara önerildi. Büyük bir ihtimalle Galatasaray çeker. İşte bak böyle konuşuyorsun konuşuyorsun ama işin sonunda kulübü yönetenlerin bugüne kadar nasıl yönettiklerini düşününce de çok zor işte ya. Gerçekten harbiden çok zor. Osimhen de galiba Al Hilal'e gidiyormuş. 45 milyon euro maaş. İyi para. Güzel para. Asinyon da Stuttgart'a gidiyor. Abi mesela bak bunları nasıl kaçırıyorsun? Bak Osayi gidiyor. Aa, gerçekten çıldırırsın ya. Gerçekten çıldırırsın ya. Gerçekten çıldırırsın. Bu arada ben şunu göstermek istiyorum size. Bu burada kalsın. Bu oyuncu Tottenham'dan ayrılacak. Ve Fenerbahçe'yle bir ilgisi olmayacak. Olsa buraya gelme ihtimali var. Açık söyleyeyim. Yves Bissouma 28 yaşında Malili futbolcu, ön libero, 1.82 boyunda. İnanılmaz. O hepinizin özlediği canavar. Tamam mı? O hepinizin özlediği vardı ya hani böyle Böyle hızlı, ciğersiz, koşucu, atlet böyle bir orta saha istiyorsa böyle Appiah tarzı. Bu o adam ama Fenerbahçe yönetimi tabii ki de buna gitmeyecek çok büyük bir ihtimalle. Çünkü bunun da bonservisi çok yüksek olacaktır. Ama şunu söyleyeyim. Gelme ihtimali var. Şu an Davinson Sanchez'le hemen hemen aynı konumda gözüküyor Tottenham için. Hani sakarlıkları var mı? Var ama unutmaması gereken bir şey. Tottenham'da oynuyorsun. Zaten çok müsait bir takım hatalara, şunlara bunlara. İhtimali var mıdır? Vardır. Dediğim gibi inşallah giderler. Kanala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Sizlerin izlenmeleriyle, beğenileriyle daha çok kendimize hedef belirliyoruz. Dediğim gibi her şeyden önce tabii ki de yönetimin değişmesi gerekiyor. Ama bir gerçek de var ki Fenerbahçe futbol takımının da transfer yapması gerek. Keşke yönetim kendi kendine karar alsa da Haziran sonunda seçim yapılsa. Temmuz ayında yeni gelecek yöneticilerle çok daha iyi şeyler konuşsak. Çünkü şundan eminim, en azından yeni gelecek yönetim için bunlar bize çok hayal uzak şeyler gelmeyecek. Çünkü yani Ali Bey dışında, Ali Bey'in yönetimi dışında bu futbolcular Fenerbahçe seviyesindeki futbolcular olduğunu hepimiz hatırlayacağız. O vasatizm gömleğini yırtacağız. Bunların Fenerbahçe için yeterli futbolcular olduğunu anlayacağız. Kendinize iyi bakın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.